Bodrum'da eski milli atlet Ayla Ekmekçi'nin çocuklarıyla birlikte yaşadığı evini su bastı. Ekmekçi yetkililerden yardım istedi.
Her tarafı odanın komplesi su. Dün akşam boşaltıldı. Fakat tekrar su.
Eski milli atlet Ayla Ekmekçi'nin Yokuşbaşı Mahallesi Hacı Resul Sokak'ta yaşadığı evin duvarından dünkü sağanak yağış sırasında su sızmaya başladı. Evin içerisine dolan su, gardırop, halı, etejer gibi eşyalarına zarar verdi. Tıkanan hatları kendi imkanlarıyla açmaya çalışan Ayla Ekmekçi ve oğlu başarılı olamadı. Bölgedeki kanalizasyon hattı tıkanıklığı sebebiyle evini su bastığını söyleyen Ekmekçi, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Milli atletim. Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmişim. Dünden beri evimi su bastı. Belediyeyi çağırdım. Fakat gelip herhangi bir müdahale yapılmadı. Rögardan dolayı rögar tıkandığı için benim eve vurdu. Duvardan akıyor. Evet aradım. Bugün de aradım. Henüz gelen yok. Muski'yi aradım. Geldiler belediyeden fakat çok küçük bir aletle geldikleri için başarılı olamamış. Oğlum elinden geldiği kadar kendi temizlemeye çalışmış. Aslında bence kirli su. Taşların arasından sızarak benim eve gelince bir tık temiz görünüyor. Ama kesinlikle kirli su. Geçen sefer bastığında evet çok kötü koku vardı. Kesinlikle yani bu mağduriyetimin giderilmesi. Yani ben bunu devamlı yaşayacaksam bir anlamı yok yani. Ben buraya hani yüksek de bir kira veriyorum.